Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sağlığımız için birçok faydası olan ejder meyvesinin yararlarını keşfedeceğiz. Ejder meyvesi, egzotik tadı ve etkileyici görünümüyle dikkat çeken bir meyve olup, son yıllarda popülaritesi artmıştır. Bu meyve, sadece lezzetli olmakla kalmaz, aynı zamanda birçok sağlık faydası sunar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yüksek C vitamini içeriği sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Antioksidan özellikleri vardır. Serbest radikallere karşı koruma sağlayan flavonoidler ve betalainler içerir. Sindirim sağlığını destekler. Yüksek lif içeriği kabızlığı önler ve sindirimi kolaylaştırır. İdrar yolu enfeksiyonlarını önler. İdrar yolu sağlığını koruyarak enfeksiyon riskini azaltır. Kalp sağlığını destekler. Kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp sağlığını korur. Yüksek tansiyonu düşürür. Potasyum içeriği sayesinde kan basıncını dengelemeye yardımcı olur. Cilt sağlığını iyileştirir. Ciltteki iltihapları azaltır ve yaşlanmayı geciktirir. Kilo kontrolüne yardımcıdır. Düşük kalorili yapısıyla zayıflamaya destek olabilir. Diyabet yönetimine yardımcıdır. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Ağız sağlığını korur. Diş eti sağlığını destekler ve ağızda koku yapan bakterilerin azalmasına yardımcı olur. Hafızayı güçlendirir. Zihinsel netliği artırabilir ve konsantrasyonu geliştirir. Enerji verir. Doğal şeker içeriği sayesinde enerji sağlar. Soğuk algınlığına iyi gelir. Grip ve soğuk algınlığı semptomlarını hafifletir. Kanserle mücadelede etkilidir. Kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatabilir ve önleyebilir. Detoks etkisi gösterir. Vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olur. Mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Mide kramplarını hafifletir ve sindirim sistemini rahatlatır. Böbrek sağlığını destekler. Böbreklerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Stresi azaltır. Rahatlatıcı etkisi sayesinde zihni sakinleştirir. Duygusal sağlığı destekler. Ruh halini iyileştirerek duygusal denge sağlar. Kas ağrılarını hafifletir. Masaj yağlarına eklenerek kas ağrılarını azaltabilir. Ciltteki lekeleri azaltır. Ciltteki lekelerin görünümünü azaltabilir. Kemik sağlığını destekler. Kalsiyum ve fosfor içeriğiyle kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Alerjilere karşı koruma sağlar. Bazı alerjik reaksiyonları hafifletebilir. Yaraların iyileşmesine yardımcı olur. Yaraların daha hızlı iyileşmesini destekler. Metabolizmayı hızlandırır. Metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olabilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.